Herkese merhaba, ben Ömer. Bu videoda SwiftUI Xcode'da nasıl uygulama ikonunuzu değiştirebileceğinizi göreceğiz. Bunun için hemen uygulama, bir tane uygulama başlatalım. Ee, proje açalım.
Masaüstünü açsın.
Bildiğiniz gibi Assets klasörü uygulamamızdaki medyalar, görseller, müzikler için e, kullandığımız bir alan. Burada App Icon kısmı var. Gördüğünüz gibi burada bize belirtiyor. İşte iPhone'daki çözünürlük ne olacak? İşte farklı cihazlarda e, App Store'da en büyük çözünürlük bin yirmi dörde bin yirmi dört kare. Hepsinde bir kare şekilde sizden farklı farklı logolar istiyor, ikonlar istiyor. Bunu Show in Finder yapıyoruz. Ve dosyalarımız burada olacak bizim. Bunları isterseniz sürükleyip bırakabilirsiniz tek tek logonuzu oluşturduktan sonra. Peki logoyu nasıl oluşturabiliriz? Farklı tasarım uygulamaları kullanabilirsiniz. Ben Figma'yı kullanıyorum genelde ya da Adobe Illustrator. Burada bin yirmi dörde bin yirmi dört bir karem var. Bunu Option Q ile yapıp, e, boyutunu ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi şu an beş yüz on ikiye beş yüz on iki. Oradaki istenilen çözünürlükler mesela yüz altmış yediye yüz altmış yedi, bin yirmi dörde bin yirmi dörtler. Böyle alıp sonra hepsini çıktı alıp sürükleyip bırakabilirsiniz. Veya bunu daha da kolaylaştırmak adına farklı girişimler var. App Icon Generator yazarak internette bulabilirsiniz. Burada sizden bin yirmi dörde bin yirmi dört en yüksek çözünürlüklü logonuzu istiyor. Bu logoyu attıktan sonra size otomatik olarak, e, bu ikonları size verecek. Ve şu burada da gördüğümüz contents nokta json dosyası var. Bu contents nokta json bir JSON dosyası, diyor ki iPhone var. Bu üç x çözünürlükte ve çözünürlüğü bu şekilde. Siz bunu otomatik olarak bu App Icon Generator'da yaptığınızda size bir JSON dosyası da verecek. Yani sürükleyip bırakmanıza gerek kalmayacak tek tek. Otomatik olarak bıraktığınızda sistem onu algılayacak. Hemen bir örnek yapalım. bin yirmi dörde bin yirmi dört çözünürlüğündeki, e, WhatsApp logomu masa üstüne çıktı alayım. Masa üstüne seçip bırakıyorum. İsterseniz ad da verebilirsiniz. Ben iOS ve Mac için bütün hepsi için alıyorum ve generate yapıyorum. Bana hemen bir zip verdi. Bu zipin içerisinde şimdi göreceğiz. App icon nokta app icon set var. Bunu nerede görmüştük? Xcode'da App Icon'a geldiğimizde Show in Finder yapıyoruz. Ve bize burada App Icon nokta app icon set var. Ee, aynı dosyayı burada içerisindeki tüm öğeleri alıp JSON dosyası da dahil olmak üzere. Şurayı açalım. Alıp bırakıyoruz ve JSON'ı da değiştirsin. Değiştire basıyoruz. Gördüğünüz gibi otomatik olarak hepsini algıladı ve yerleştirdi. Hemen bir deneme yapalım. Uygulamamızı başlatalım. Uygulamamızın içerisinde hiçbir şey yok. Hello World var sadece. Nasıl olduğunu görmek için. Gördüğünüz gibi uygulamamız açıldı. Şöyle çıkalım uygulamadan. Ve uygulamamızın logosu gözükmüş oldu. Bildirim geldiğinde de farklı cihazlarda da yine bu ikon olarak gözükecek. Siz bazı cihazlarda farklı logolar kullanmak isteyebilirsiniz dikkat çekmek için. Ee, en azından bildirim anlamında farklı gözükmesini isteyebilirsiniz. Bunun için buraları tek tek sürükleyip bırakmanız gerekmekte. Ee, dediğim gibi iki farklı yöntem var. Kendiniz tasarım oluşturup bunları küçültebilirsiniz. Orantısal olduğu için kolay olacaktır veya App Icon Generator gibi farklı siteleri kullanabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.